Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni gelecek güncelleme hakkında biraz yorumlarda bulunacağım. Fakat şunu diyebilirsiniz, zaten bunun videolarını daha önceden bir sürü kişi çekti, sen neden şimdi çekiyorsun? Şu anda izlemekte olduğunuz video daha önceden izlediğiniz güncelleme hakkındaki videoların aksine burada daha detaylı bir şekilde anlatacağımı ve göstereceğimi düşünüyorum. Şunu da açıkça belirtmek istiyorum ki yeni gelen güncelleme hakkında pek fazla bir şey anladığımı söyleyemem. Şu anda da hepinizin bilmiş olduğu gibi klan başkentindeyiz. Yani 3. köy, yan köyü, artık eyalet mi dersiniz, kasaba mı dersiniz, ne demek isterseniz oradayız ve buradaki binaları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Görmekte olduğunuz gibi şu anda her şey son seviye. Az önce ana binamıza baktık 5 level ve şu anda roket balon kışlasına bakıyoruz. Bu da 5 level ve 2200 isabet puanı mevcut. Ve burada da iskelet varil kışlasını görüyoruz. Yine 5 seviye ve 2000 isabet puanına mevcut. Buradan da iskelet balonlarını üretebileceğiz. Bir diğer binamız olan Wooden kabine bakıyoruz. Yani ahşap kabin ismindeki bu binamızda 900 isabet puanına sahipmiş. Ne işe yaradığını inanın ben de bilmiyorum. Muhtemelen bunların ne olduğunu zaten siz biliyorsunuz ama benim anlamam için biraz daha zaman gerekiyor gibi duruyor. Burada cehennem kulelerini görmektesiniz ve burada da yeni bir bina olan roket topçusunu görüyorsunuz. Nasıl isabet puanı var, nasıl demeci var onu da ayrıntılı bir şekilde gördük. Burada savaş falan mı yapılacak, ne olduğunu inanın anlamış değilim. Lütfen anlayan birileri varsa özetle yoruma geçebilir mi? Burada ışıklı büyü fabrikamızı görüyoruz. Eşyaların ve itemlerin tasarımları farklı bir oyunu andırıyormuş gibi geliyor bana. Ve burada da asıl köyümüzdeki atölyeye benzer bir kışlamız var. Burada da şu sol altta gördüğünüz birlikler eğitilecek. Bu birliğimizin ismi Flying Fortress, yani uçan kale. Tıpkı Zeppelin, Tomruk ve uçan kışlanın birleşimi gibi bir şey olmuş. Bu köyü detaylıca inceledikten sonra klan başkentinde bulunan bir diğer köyümüzü incelemek için geçelim ve buradaki köylerin birbirinden farklı dostlar, aralarında içlerinde farklı itemleri barındırıyor olmaları. Mesela buradaki kışlaya benzer binamız bir önceki köyde mevcut değildi. Burada topçu barbarlar gibi bir şeyler eğitilecek gibi bir şeymiş. Ve yine farklı olarak Süper Pekka kışlası da var burada. Her askerin ayrıyeten kışlaları var. Bunun <laughs> ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Ve burada devasa bir X yayımız mevcut. Blast Bow X yayı değil sanırım ismi de. Şu an bakamayacağım, üşeniyorum bakmaya. X yayımızı gördük ve yine Karanlık Köy'deki itemlerin daha modern halleri gibi buralarda karşımıza çıkıyorlar. Ve burada dev topa benzer yine bir topumuz var. Giant Cannon isminde, Türkçe ismini inanın ben de bilmiyorum. 120 demeci ve 4200 de isabet puanı mevcutmuş. Yine aynı şekilde X yayları bir tane daha var. Sanırım farklı bir X yayı yok.
Burada yine ışıltılı büyü fabrikamızda üretilecek bir büyüyü gösteriyor bize. Varilin içinde değişik bir tasarımı olmuş. Diğer itemlere de hızlıca bakacak olursak burada bir Süper Wizard Tower yani süper büyücü kulesi mevcut durumda. 100 hasarı ve 3200'de isabet puanı varmış. Buradan süper Pekka'larla bir savaşı izliyoruz şu anda. Savunmaların nasıl işlediğini görebiliriz bu şekilde. Ok sıkan bir item var. X yayının daha yavaş sıkanı gibi bir şey. Pekka'lar yine bayağı güçlüler. Hava savunması var. Burada dev topa benzer Gaint bilmem bir şey, o da biraz işlev yapıyor. Fakat canları az olmayabilir fakat Pekka'ların vuruş güçleri çok olduğu için fazla dayanamıyorlar ve burada büyü de kullanabiliyoruz inşaatçı üssünün aksine. Duvarlara falan nasıl hasar vurduklarını siz de gözlemleyebilirsiniz. Gerçekten etkili askerler ve savunmalar diyebilirim fakat büyü olayı işi bozmuş çünkü yani zaten Pekka'lar çok güçlü, hasarları, isabet puanları çok güçlüyken büyüleri de kullanması onlar için daha etkili olacaktır. Burada köyü işgal ediyor gibi bir şey olmuş ve bir yavaşlatma büyüsüne benzer bir şey attı ve hava savunması yerdekilere vuruyor zannettim fakat minyon varmış, minyona vuruyormuş. Hava savunmasında ne kadar güçlü ve etkili olduğunu bu şekilde görmüş olduk. X yayının şu büyük X yayı büyük ok fırlatıyor. Seri ok sıkmıyor. Sanırım alanı da fazla büyük değil. Yakına gelmesi gerekiyor vurması için. Yine farklı askerlerle farklı bir savaştayız. Burada ne izleyeceğiz gerçekten çok merak ediyorum. Süper balonumuz var. Süper balonla bir bomba bırakıcı mı neydi onun adı? Onu bıraktık ve burada kışlalarımızı da bıraktık. Neydi? Uçan kaleydi sanırım. Uçan kalelerinde nasıl işlev yaptıklarını bu şekilde gözlemlemiş olacağız. Şu oka benzer X yayı, minyon X yayı diyebiliriz buna. Onu yok ettiler ve roketli bir şeydi bunun adı da. Gerçekten unuttum. Biraz zaman gerekiyor isimlerini ezberlememiz için. Ve sanırım o da havaya vuramıyor. Yo, havaya da vuruyormuş. Havaya vuruyor mu? Pek göremiyorum. Ne oluyor ya şu an? Ha, sanırım şey dostlar, canları bu arada gerçekten çok fazla. O kadar büyüklükteki savunma binalarının ne kadar az hasar vurduklarını da göz önünde alırsak çok güçlü olduklarını söyleyebiliriz. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.